Hayat karmaşık, biz insanlar seçimlerimizle onu daha da karmaşıklaştırırız. Çoğu kez önemsiz şeylere enerji harcar, önemli olanlara önem vermeyiz. Bu tutum hayatta mutsuzluk ve hayal kırıklığına yol açar. Bu yazı değersiz tutumlarınızı ortaya çıkarmayı amaçlıyor. Girişimci veya hırslıysanız motivasyon kanalımıza katılmanızı öneriyoruz. Bu kanal hayallerinizi gerçekleştirmeniz için günlük ilham verecek. Hedeflerinize ulaşmanız için size güç verecek şekilde tasarlandı. 1. Kötülük ve kin. Öfkelenmek hayatın normal bir parçasıdır. Tartışmalar bile insanlar arasında kaçınılmazdır. Ancak kin ve kötü niyet besleyen kavgalar buna değmez. Mümkün olduğunca kin tutmaktan kaçının. Çünkü kin kalbinizi ağırlaştırır ve sağlığınızı, üretkenliğinizi ciddi şekilde etkiler. Amerikan Kalp Derneği'nin bir çalışması, yüksek öfke seviyelerinin koroner kalp hastalığı riskini artırabileceğini gösterdi. Hayat, kötülük besleyerek geçirilmeyecek kadar kısa. Sağlığınız kinle mahvedilmeyecek kadar değerli. 2. İnsanlardan nefret etmek. Haset ve kıskançlık tüm insanlarda bulunan doğal bir özelliktir. Bu duyguları bazen hissetmeniz sizi kötü biri yapmaz. Ancak temiz bir kalp korumaya ve bu duyguları silkelemeye çalışın ki acıya dönüşmesinler. Bu duygular zararlı görülse de nefret yerine kendini geliştirme ve çalışmaya yönlendirilebilir. Öte yandan bazı insanlar sırf kıskançlıktan dolayı cinayet işleyecek kadar ileri gidebiliyor. Ama düşününce kıskandığınız şey başkasından nefret etmeye değer mi gerçekten? Bu duyguları ifade etmenin nefretten daha iyi yolları yok mu? 3. Maddi şeyler. Maddi şeylere istek, ne kadar sahip olursak olalım, hep daha fazlasını istediğimiz için kalbimize kazınmıştır. Ünlü bir deyişte dendiği gibi insanın isteği doyumsuzdur. Ancak bazıları aşırıya kaçıp gereksiz arzuları için insanlık dışı şeyler yapar. Bilge Kral Süleyman, hayattaki her şeyin geçici olduğunu söylerken haklıydı. Sonunda kalıcı olan tek şey ruhumuzdur. Bunu bir düşünün. Geçici şeyler, ölümsüz olan ruh saflığından daha mı değerli? Çoğu insan maddi şeyler peşinde koşarken bunları düşünmeden kötü işler yapar. 4. Sahte yaşam. İnternet ve sosyal medya sahte yaşam ve aldatmacayı yaygınlaştırdı. Birçok kişi internette gördükleri hayatlara özenerek olmadıkları biri gibi davranıyor. Bazıları ailesini ve mütevazı geçmişini inkar edecek kadar ileri gidiyor. Diğerleri kıyafet ödünç alma, siber dilencilik ve gösteriş için başkasının malıyla poz verme gibi utanç verici işlere bulaşıyor. Bu yüzden Mayum Absam der ki, gördüğün her şeye inanma, tuz bile şekere benzer. Ama sonuçta hayat yapmacıklık ve yalanlara değmez. Bu bir gerçek. 5. Vefat eden ebeveynlerin mirası için aile içi kavgalar. Maddecilik ve şöhret peşinde koşarken insanlar aile ve yakınlarıyla kavga etmek gibi kaba davranışlarda bulunuyor.
Vefat eden zenginlerin çocukları ve akrabaları arasında yaşanan sayısız olay var. Bu kişiler babalarından kalan para için mahkemelik oluyor, hatta fiziksel kavgalara girişiyor. Miras için aile bağlarını hiçe sayıp birbirleriyle savaşıyorlar. Bu tutum hayatta değer vermeye değmez. Bozulan ilişkiler belki bir daha düzelmeyecek. Ancak maddi şeyler defalarca geri kazanılabilir. Para veya şöhret için ilişkiyi bozacaksan sor, değer mi? 6. Başkalarını küçümsemek. Çoğu kez egomuzu tatmin için başkalarını incitiyoruz. Ama kendinizi iyi hissetmek için kimseyi alçaltmayın. Genelde sebepsiz eleştiri güvensizlikten kaynaklanır. Sağlıklı özgüven için başkalarını yermekten kaçının. Bencillik için başkalarını küçümsemek değerli değildir. Eğlence için veya arkadan konuşmak da değmez. Sorun varsa ego kırmadan çözmeyi öğrenin. 7. Başkalarını gereksiz kararlar vermeye zorlamak. Sevgiliniz ve en yakın arkadaşınız arasında seçim yapmak zorunda kaldığınızı düşünün. 10 yıllık dostunuz ve ömür boyu birlikte olmak istediğiniz sevgiliniz arasında mı? İşte insanları bilerek zor duruma sokmak, onları çetin kararlar vermeye zorlamak tam da böyle hissettirir. İnsanlardan yürek burkan şeyler isteme dürtüsü hissettiğinizde bu senaryoyu düşünün ve kendinize sorun, buna değer mi? 8. Kendi çıkarınız için başkalarını kandırmak. Bir adam dükkana girer. Ürünün fiyatını biliyor ve yeterli parası var. Ama satıcı kısa süreliğine çıkıp dükkanda 7 yaşındaki çocuğunu bıraktığı için adam çocuğu kandırıp ürünü çok ucuza almaya karar verir. Kurnazlık ettiğini ve para tasarruf ettiğini düşünerek uzaklaşır. Peki buna gerçekten değer mi? Kendi çıkarınız için başkalarını kandırmak doğru mu? Başkalarını dolandırmak akıllıca görünebilir ama savunmasız insanları hafife almak asla doğru değildir. 9. İntikam, adaletle karşılaştırıldığında intikamın boş bir eylem olduğunu anlarsınız. İntikamda kimse bir şey öğrenmez. Suçlu eylemlerini haklı çıkarır ve intikam alanında kötü biri olarak görür. Martin Luther King Jr.'ın dediği gibi göze göz herkesi kör eder. Herkes kör olursa hayatın ne anlamı kalır? 10. İş için sağlığı ihmal etmek. Gandhi'nin dediği gibi gerçek zenginlik sağlıktır, altın değil. Çoğu zaman yoğun iş temposunda fiziksel durumumuzu düşünmeye vakit bulamayız. Sağlığınız pahasına zenginlik peşinde koşmak almaya değmeyecek bir risktir. Bu tutumun sonuçları genelde ağırdır. Çünkü biriktirdiğiniz tüm zenginliği uyuşturucu ve ilaçlara kaybedebilirsiniz.
11. Pişmanlık içinde yaşamak. Geçmişi değiştiremiyorsanız kendinize acımanın anlamı yok. Pişmanlık, hata yaptığımızda hepimizin zaman zaman yaşadığı bir duygudur. Ancak geçmişi değiştiremezsiniz, bu yüzden pişmanlıklara takılıp kalmamalısınız. Şimdiye odaklanmak ve daha iyi bir gelecek yaratmak için tüm zihinsel gücünüze ihtiyacınız var. Bu nedenle pişmanlık enerjinizi harcamaya değmez. 12. Kendinizi birine dayatmak. Birini beğenip yakınlaşmaya çalıştığınız halde o kişi sizi ittiği oldu mu? Çoğu zaman o kişiyi takip edip onlara mükemmel görünmek için zevklerini öğrenmeye çalışırsınız. Birine yakın olmak isterken onları zorlamak değmez. Her zaman kendin ol. İnsanlar seni olduğun gibi sevsin. 13. Başarısız ilişkiyi bağımlılıkla atlatmaya çalışmak, sevdiğin biri incittiğinde üzücü ama hayatından çıktığında daha yıkıcı. Böyle durumlarda bırakıp devam etmek genelde zordur. Bu yüzden çoğu insan, özellikle gençler, bağımlılık yapıcı maddelere yönelir. Uyuşturucu, alkol, esrar ve uyku hapları gibi şeylere başvururlar. Ama başarısız bir ilişki acısı bağımlı olmaya değmez. Ancak bırakarak gerçekten iyileşebilirsiniz. Bahsedilenlere bakınca çoğunun insanlarla ilgili olduğunu görürsünüz. Bu yüzden herhangi bir harekette bulunmadan önce kendine sor, bana bunu yaptıranlar gerçekten buna değer mi? Ve gitmeden önce YouTube'daki diğer videoları da izlemeyi unutma. Eğer girişimci ya da hırslı biriysen seni motivasyon kanalımıza davet ediyoruz. Kanalın amacı en büyük hayallerini kovalayıp gerçekleştirmen için sana her gün ilham vermek. Seni seviyoruz.